Nedir benim sizden çektiğim ya aptal herifler? Siz adam olacaksınız da ben de göreceğim. Ulan bir işi de doğru dürüst yapın be.
Merhaba, kolay gelsin.
Allah Allah! Ya mikserin motoru nasıl bozulur ya? Nasıl bozulur ya? Bilmiyor musunuz siz neyi nasıl çalıştıracağınızı?
Aletin trafosu şey olunca...
Attırma lan benim trafomu, attırma! Koş git, koş git elektrikçi Hasan'ı çağır gel, yapsın. Ya bunu da mı ben söyleyeceğim size ya? Ya bir işte doğru dürüst yapmayı bir öğrenemediniz ya. Allah Allah! Bakma lan suratıma aptal aptal bakma, yürü.
Sami.
Ne var?
Nasıl geçti toplantı?
Niye soruyorsun? Oğlun rapor vermedi mi sana?
Yok, konuşmadık.
Şaşıracaksınız, üzüleceksiniz belki Handan Hanım ama iyi geçti. Hem de çok iyi.
Sami.
Ne var be kadın, ne var?
Akşam ne yapıyorsun?
Al bir tane daha. Ya bunca senedir öğrenemedin mi? Bugün ne günlerden? Çarşamba bugün, çarşamba.
Biliyorum, biliyorum da şey diyorum, bu akşam gitmesen evde ben sana yemek yapsam.
İstemez.
Evde içsen.
İstemez. Eski köye yeni adet çıkartma.
Ama bu akşam...
Git be kadın. Zaten mikser bozulmuş, düşmüşüz hamur derdine. Gelmişsin bu gece evde hiç yok dırdır, yok vır vır. Bu saatten sonra sana mı soracağım nerede içeceğimi?
İyi tamam. Öyle olsun.
Öyle olacak tabii.
Güle güle canım. Yine bekleriz. Hoşça kal. Ay ver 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 ama. Öf. Vallahi 5 dakika dinleneyim. Ne kadar yoruldum ya. Aa, hayırdır inşallah. Ne olmuş buna be? Bu geliş iyi geliş değil.
Bir şeye kızmış galiba.
Ne estiyse gene bak benim asabımı bozmaya geliyor, görüyor musun? Gerisin geri püskürtmek lazım.
İyi günler.
İyi günler, ne vardı?
Ben daha önce saçımı başka yerlerde yaptırmayı denedim ama kimse sizin gibi yapamadı.
Yapamazlar.
Ben biraz kestirip düzelttirecektim de.
Buyurun o zaman. Siz bırakın paketinizi şöyle. Kızım kesimi hazırlayın Handan Hanım'ın. Buyurun. Al yavrucuğum şunu.
Teşekkür ederim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.